Yeni patron bu mu?
Geldiler mi Cezmioğlu Holding'in? Büyük hissedarıymış kendisi.
Adam tebaasını selamlıyor sanki ya. Şu havalara bak 1500'e.
Havası batsın. Bu ne kibir ya. Sanki dünyada tekler.
Duydunuz mu haberi? Reşat Hoca istifa etmiş.
Ne? Nasıl ya?
Hocam,
Hocam biz bir şey duyduk, doğru mu?
istifa mı ettiniz?
Öyle oldu çocuklar.
Neden hocam?
Prensipler konusunda derin görüş ayrılığı diyelim.
Hayda. Hocam o zaman biz de ayrılalım. Biz de bırakalım. Sonuçta biz sizin bize öğrettiğiniz prensipler doğrultusunda bugüne kadar geldik.
Bana kötülük edersiniz. Reşat Hoca ekibini aldı gitti. Hastaları yüzüstü bıraktı dedirtmeyin arkamda.
İyi de hocam yeni gelenlerin o prensipleri yoksa biz onlarla nasıl çalışacağız ki zaten?
Onların olmayabilir ama sizin olmak zorunda. Ve o prensiplerle çalışacak, hastalarınıza bakarken hep o prensipleri hatırlayacaksınız. Ayrıca bir hastanede patronun kim olduğu, yönetici olmadığınıza göre sizin için önemli olmamalı. Sizin muhatabınız hastalarınız.
Doğru söylüyorsunuz hocam. Arzu alevlendik ama Reşat Hoca doğru söylüyor. Al bak benim Amasya'dan şimdi hastam geldi. Yatışını yaptım biraz önce. Geçen kış oğlunu ameliyat etmiştim burada. Bu sene kalkmışlar ta Amasya'dan gelmişler buraya kadar. Niye? Bana güvendikleri için.
Gördün mü bak?
İyi de gene de korkunç bir durum bu yani.
Hocam bakın Arzu haklı. Biz de haklıyız. Ne olur bize de hak verin. Biz ne kadar işimizi yapmaya çalışırsak çalışalım bir yerde bu insanlarla prensipte anlaşamadığımız için yollarımız ayrılacak. Öyle ya da böyle günün birinde bugün olmasa yarın bize sıra gelecek hocam.
Öfkenize yenik düşmeyin çocuklar. Bu hastaneyi bugünlere el birliğiyle getirdik. Gece demedik, bayram seyran demedik. Yorgunluktan düşünceye kadar çalıştık. Emek verdik, emek.
Evet hocam, emeklerimizin karşılığında nasıl aldığımız ortada.
Sizden son bir isteğim var. Hocanız olarak son bir istek. Dayanmanızı istiyorum. Dayanın çocuklar. Dayanın. Ne derlerse desinler. Size ne zorluk çıkartırlarsa çıkarsınlar. Dayanın. Siz işinizi yapın.
Nereye kadar hocam?
Gittiği yere kadar Sinem. Ha, orası neresi diye soracak olursan bekleyeceğiz kızım. Bekleyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz.
Hocam sen...
Gitti adam ya. Gitti. Biz nasıl çalışacağız Reşat Hoca olmadan Arzu?
Ay, bilmiyorum.
Efendim İsmail.
Şeyi haber verecektim. Yeni yönetim kurulu başkanı Semih Bey bütün doktorları toplantıya çağırıyor. Yarım saat sonra.
Tamam İsmail, sağ ol.
Al başladık işte ya. Daha şimdiden başladı adam.
Galiba tamamız. Merhaba arkadaşlar. Hepimize hayırlı olsun. Bugün birlikte ilk çalışma günümüz. Son gelişmelerden haberdar olduğunuzu tahmin ediyorum. Şartlar maalesef Reşat Bey'i aramızdan ayrılmak zorunda bıraktı. Ama hayat devam ediyor. Reşat Bey'in ayrılmasının ardından Nedret Hanım hastanemizin yeni başhekimi olarak yönetim kurulumuz tarafından atanmış bulunuyor. Kendisi çok başarılı bir jinekoloji uzmanıdır. Hastanemizin politikası ve yeni hedeflerimiz konusunda sizlere gerekli açıklamayı kendisi yapacak. Umarım hep birlikte uyum içerisinde çalışmamız mümkün olur. Benim diyeceklerim bu kadar. Başka bir toplantıya katılmak için aranızdan ayrılmak zorundayım. Müsaadenizle. Başarılar dilerim Nedret Hanım. Hastanemiz size emanet.
Teşekkürler Semih Bey.
İyi günler.
Evet. Önünüzdeki dosyalarda yeni çalışma ilkelerimizle ilgili bir metin göreceksiniz.
Bu ne ya?
Ne bileyim ne. Başhekim değil baş öğretmen çıktı başımıza.
Pardon, bir şey mi vardı Sinem Hanım?
Bunları daha sonra incelesek Nedret Hanım.
Beraberce üstünden geçmemizde fayda var.
İyi de Nedret Hanım, hastane hasta bakıcılara ve hemşirelere emanet. Poliklinikte hastalar bizi bekliyor.
Fazla sürmez. Boş tartışmalarla vakit kaybetmezsek tabii. Öncelikle bugüne kadar yeterince önem verilmediği anlaşılan bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Burası özel bir hastane. Yani özel bir işletme. Dolayısıyla her özel işletme gibi kar etmek zorunda.
Pardon, bu ne demek Allah aşkına Nedret Hanım? Kurumda yer alan hekimlerin ücretleri yarattıkları katma değer oranına göre yeniden belirlenecek. Siz ne anlıyorsunuz arkadaşlar bundan?
Ben söyleyeyim.
Ben size anlatayım, tercüme edeyim. Bu şu demek, hastalarınıza ne kadar yüksek fatura çıkarırsanız, yani onlara yok yere tomografi, MR, tahlil, hatta röntgen, ameliyat, yani hastalarınızı ne kadar kesip biçerseniz biz de size ona göre maaş öderiz demek oluyor bu.
Ben o şekilde ifade etmezdim doktor hanım.
Zaten öyle ifade etmemişsiniz. Allayıp pullayıp süsleyip püsleyip önümüze koymuşsunuz. Ama bu gerçeği değiştirmiyor Nedret Hanım. Bu maddeye göre hareket eden her doktor mesleğinin başında ettiği yemini unutmuş, mesleğine ihanet etmiş sayılır benim için. Nedret Hanım, bilmem anlatabildim mi?
Sözlerinize dikkat edin lütfen.
Ben sözlerimin gayet farkındayım, ne dediğimi biliyorum. Ayrıca bunu siz başlattınız. Şimdi arkadaşlar müsaadenizle benim hastalarım var. Bu ne ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.